İslam, Kuran. İslam sadece bir hakikat değildir. Her türlü hakikati hakikat yapan bir hakikattir. Sağlam bir dini anlayışın gelişebilmesi için hem duyguların hem de aklın güçlenmesi gerekir. Kuran, aklı ilahlaştırmaz ama aklı kullanmanın dine hizmet ettiğini gösterir. Kur'an'ın ya en büyük gerçek ya da en büyük yalan olduğunu dinsizler bile kabul etmek zorundadır. O asla sıradan olamaz. Kuran öyle bir zihin inşa eder ki, gözümüz ve zihnimizle algıladığımız her varlıkta Allah'ın varlığıyla ilgili delilleri hisseder, görür, takdir eder, şükrederiz. Kuran, var olan her şeyde Allah'ın sanat ve kudretini görebilen bir zihin inşa ederek, nerede olursanız olun, Allah'ın varlığını hissetmenizi ve onu hayatınızın her anına dahil etmenizi sağlar. Eğer arzu ve alışkanlıkların Kur'an'la çatışırsa, Kur'an'ı arzu ve alışkanlıklarına değil, arzu ve alışkanlıklarını Kur'an'a uyarla. Kur'an'la çatıştığında arzularını da, alışkanlıklarını da çiğne ve parçala. Kuran, olmak ya da olmamak meselesinde teklifi iletti. Ne yaparsan yap ama bu teklifi görmezden gelemezsin. Kur'an'da yer alan olağanüstü ifadeler kadar, Kur'an'ın indiği dönem ve ortamın yanlış kabullerini içermemesi de önemlidir. Kuran, Allah'tan olduğu için insanüstüdür. Ancak dili, harfleri ve cümleleri ile insanlar içindir.
Kuran, kendi gücüyle yokluğu aşma imkanına sahip olmayan aciz insana, tüm dertleri giderme kudreti tekelinde olan yaratıcısı ile bağ kurdurarak Allah'ın yeryüzündeki ipi, yani Hablullah vazifesini görmektedir. İslam, dünyevi çıkarlar üzerine kurulmuş hedeflerin üstesinden gelebileceğimiz bir varlık ve ahiret anlayışı sunar. İslam'ın Allah'tan olması demek, yaratıcımızla bağ kurma olanağımızın bulunması, hayatın anlamının olması, ölümün bizim için de sevdiklerimiz için de bir son olmadığı, öldükten sonra yaptıklarımızdan sorguya çekileceğimiz ve öldükten sonra sevdiklerimizle kavuşma imkanının varlığı demektir. Bunlardan daha önemli, bunlardan daha sarsıcı, bunlardan daha muazzam ne olabilir? Kur'an'da Peygamberimizin putperestlerle anlaşma imzaladığını görüyoruz. Müslümanların iletişime geçemeyeceği bir öteki yoktur. İslam, kaynağı olmadığı birçok savaşta mobilize edici unsur olarak araçsallaştırılmıştır. Cehalet yerine eğitimi, zevksizlik yerine estetiği, bencillik yerine dayanışmayı, tekfirleşme yerine ortak paydada buluşmayı acilen geliştirmemiz gerek. Dinin temel sırrı imtihandır. İmtihan ancak irade varsa, irade ancak kötülük varsa anlamlıdır. Kuran hem akla hem duyguya hitap eder, hem de fıtratımızın anlam, iyi, doğru ve güzelle ilgili çığlıklarına ab-ı hayat sunar. İslam ne cesaretsiz, erdemsiz, adaletsiz, ne de namazsız, oruçsuz, zekatsız olabilir. Kuran, uyutan bir melodi ve hafifçe esen bir meltem değildir. O, canlandıran bir şarkı ve batılı söküp atan bir kasırgadır.
Hayat görüşlerini İslam'a göre yargılayacaklarına, hayat görüşlerine göre İslam'ı yargılayanlar, lokomotifi vagonlara çektirmeye kalkanlardır. Her oruç, rızkı verenin Allah olduğuna dair imanımızın tazelenmesidir. Ancak o istediğinde onun verdiği rızıklardan faydalanabiliriz. Müslümanın cihadı, karşısındakine nefretinden değil, Allah'a sevgisinden kaynaklanmalıdır. Becerimizi aklımızdakini Kur'an'a söyletmek için değil, Kur'an'ı anlamak için kullanalım. Bir kulun bir metnin Allah'tan olduğunun bilincine varması onu bu metinle belli bir şekilde ilişkiye mecbur eder. Bu ilişkiyi gerekli şekilde kuramamak ya Allah ya da kul anlayışında bir anlayış zaafını gündeme getirir. Kur'an'ın bilinçli suskunluklarını anlayamayanlar dine bilinçsizce ilaveler yapmışlardır. En önemli sorunlarımızdan birisi paket programcılık. Bir kişiyi yüceltiyorsunuz, sonra her konuda bu şahsa körü körüne tabi oluyorsunuz. Bunun yerine konuları Kur'an'ın ve aklın ışığında teker teker masaya yatırma metodunu yaygınlaştırmak zorundayız. Dindar, dünya ile ahireti, din tüccarı ahiret ile dünyayı kazanmaya çalışır. İslam, anlamın yani varoluşsal çığlığın, iyinin yani ahlaki çığlığın, doğrunun yani aklın çığlığının ve güzelin yani estetik çığlığın karşılığını bulmasını, bunların hepsinin birden temele sahip olmasını sağlar. İslam'ın verdiği temelde yapılmaya değer olan yani anlamlı olan, erdem yani iyi, bilgelik yani doğru ve çekicilik yani güzel ile bir arada olma imkanına kavuşur. Mutlu birliktelik tam olarak budur.
İbadet sadece yapılmaz. İbadet aynı zamanda bizi biz yapar. İslam dünyayı küçümsemez. Aksine onun anlamını büyütür. Mallarla, yakınlarla, canla imtihan edileceğimiz Kur'an'da bildirildi. Neden her imtihanda kancaya takılmış balık gibi çırpınıyorsun? Kuran, insanın çaresizliğinin, aczinin, arayışının, dualarının, gözyaşlarının, en yürekten sorularının cevabıdır. Ahlak, nihai temelini en iyi şekilde Allah'ın iyiliğinde bulmaktadır. Bu ise Allah'ı iyi olarak tanıtan dinin benimsenmeye layık din olduğunu gösterir. İslam bu gereği yerine getirir. Ya cennetteyiz de cenneti cehennem kılıyoruz ya da cehennemdeyiz de cehennemi cennet kılıyoruz. İslam doğruysa birinci şık, yanlışsa ikinci şık doğrudur. Allah'ın içimize koyduğu en önemli arayışlara cevap veren adresin adıdır İslam. Gelenekçilik eskiyi gerçekle, modernizm ise yeniyi gerçekle karıştırma yanlışına sürüklemektedir. Bu iki beladan kurtulmada Müslümanların mihengi Kur'an'dır. Alimlerin ve kanaat önderlerinin olması normal, hatta gereklidir. Ancak bir söz ya da görüşün doğruluğu, onu kimin söylediğine göre değil, içeriğine göre belirlenir. Sorunlu olan birilerinin ruhbanlaştırılması ve söylediklerinin içeriği analiz edilmeden bunlara zihnin, gönlün, cüzdanın, namusun körü körüne teslim edilmesidir. Kur'an'ın hükümleri değerlendirilirken, hüküm her uygulandığında oluşan tikel etkiye değil, daha ziyade hükmün uygulanmasıyla tüm zamanlarda oluşmuş toplam etkiye bakmak gerekir.
İslam, zayıf olmayı değil, zayıfın durumunun düzeltilmesini kutsar. Aklı aşan şeyleri ihtiva ederken, akılla çelişmeyen din, inanılmaya layık dindir. İnanılmaya layık bir dinden aklı ilahlaştırmaması ama aklın dine katkı yapacağını dile getirmesi beklenir. Kur'an'daki ifadeler, dini inanç ve eylemlerin gerçek anlamları için güvencedir. Kur'an'ın insanlar için olması, bu gerçek anlamların anlaşılması için tutarlı bir yaklaşım geliştirilmesini zaruri kılar. Ancak insani olan yorumların Allah'ın vahyi gibi garanti altında olmadığı unutulmamalıdır. Din, Allah'ın vahyinin bir ürünü, vahiyden sonuçlar çıkaran teolojiler ise insan ürünüdür. Teolojilerde insanların toplumsal şartlanmaları, ön yargıları, a priori kabulleri, kavramsal ve kapasite yetersizlikleri gibi sınırlılıklarla karşılaşılır. Allah'ın İslam'ı dünyanın değişimine göre değişen değil, dünyayı değiştirme iddiasındaki İslam'dır. Vahyedilen İslam ile benimsenmiş olan İslam arasında farkı belirlemek, İslam nedir sorusuna vereceğimiz cevap için hayati önemdedir. Allah, insanlara mesajlarını ilettiği Kur'an'a çağı aşan tarifler ve örnekler koymuştur ki, insanlar Kur'an'ın Allah'tan olduğunun delillerine şahit olabilsinler. Temel mesele, tarih boyunca Müslümanların ne yaptıkları değil, İslam'ın ne olduğudur. Toplumun şekillendirdiği aklı Kuran ile düzeltmek yerine Kur'an'ı toplumun şekillendirdiği akla uydurmak, Kur'an'ın Allah'tan olduğu iddiasıyla çelişkilidir. Kuran, aklı taklitten kurtaracak araç, taklidi ise İslam'ın özünden uzaklaştıracak düşman olarak tanıtır. Bugünse İslam'ı bir taklit dini yapmaya kalkanlar kılıçlarını akla ve onun sofistike uygulaması felsefeye karşı çekmiş vaziyetteler.
İnsanın Allah'tan gelecek ahlaki buyruklara göre yaratılmış olması ve Allah'tan ahlaki buyrukları ulaştırma hususunda dine alternatif bir kurumun gösterilemeyecek olması, insanın yaratıcısı tarafından onun ahlaki buyruklarını ileten dine uyacak şekilde yaratıldığı anlamına gelmektedir. Bu, insan fıtratının dine göre biçimlendirilmiş olması anlamını taşımaktadır. Suya karşı arzumuz, suyun var olması gerektiğini gösterir ama susuzluktan ölmeme garantisi vermez. Aynı şekilde en derinden gelen arzularımız Allah'ın gönderdiği dinin var olması gerektiğini gösterir ama bu dine herkesin inanacağının garantisini vermez. Ayrıca doğal arzularımızdan olan susamayı tatmin eden suların ağır metallerle insanlar tarafından kirletilme olasılığı olduğu gibi, özgür ve irade sahibi insanların Allah'ın gönderdiği dini kirletme ve tahrif etme olasılığı da mevcuttur. Allah'ın insanların yaratılışına, fıtratına yerleştirdiği özelliklerin dini gerektirmesi, Allah'ın gözlerimizi dine çevirdiği anlamını taşır ve Allah'ın din göndermesi gerektiği görüşünü, Allah'ın din göndermediği görüşünden daha rasyonel kılar. Doğuştan sahip olduğumuz ahlaki özelliklerimiz üstünde kilit olan bir kapı gibidir. Ve bu kapıyı açacak anahtar Allah'ın buyruklarıdır. Bu kilidin bu anahtarı gerektirmesi, bu anahtarın varlığının bir delilidir. İslam bu anahtarın adıdır. Akıl üzerinde düşünen kişi, salt aklıyla nereden geliyoruz ve nereye gideceğiz gibi en temel sorulara cevap bulamayacağını, fakat aklı aşan bu sorulara cevap vermesi mümkün olan yaratıcısının cevaplarını içeren bir sistem, yani din aracılığıyla bu sorulara cevap bulabileceğini de anlar. İslam, yaratılış, dünya, imtihan, ahiret bağlantısını kurarak resmin tümünü görmemizi ve yaratılışın bu çerçevede anlamlı ve güzel olduğunu kavramamızı, karşımızdakinin gürültü değil müzik, saçılmış boyalar değil resim olduğunu anlamamızı sağlar.
Bazılarına göre İslam'ın bakışı, gürültüyü müzik, saçılmış boyaları ise resim sanan bir saflık, bir romantizmdir. İslam'a göre müziği gürültü, resmi rastgele saçılmış boyalar sanmak, güzelliğin ihtişam ve coşkusunu algılayamamak, kalplerin katılaşması, kulakların sağırlaşması, gözlerin körleşmesidir. İslam, yaratıcı ile yaratılanlar arasında bağı ortaya koyarak, gözlemlediğimiz evrenin gürültü değil müzik, saçılmış boyalar değil resim olduğunu kavramamızı sağlar.